üç yüz on yedi gün dalgalarda var bir hüzün.
Bir insanı trollemeyeli tam tamına bir ay oldu. Şehri bırakalı bu kanal çok değişmiş. E R P artık gündelik bir aktiviteye ulaşmış. Acilen bir şeyleri düzeltmem lazım. Ah ulan Los Santos, senin yarrak mı kocaman benim yarrak mı göreceğiz.
Ben bu aralar o kadar ha ö, ö diyorum ki bu aralar anlatamam yani.
Daha yeni başlıyoruz.
Şurada ileride market vardı sanki. Aa, Mafine abonelik hediyesi oldu. Teşekkür ederim. Aa, akıyor bugün maşallah.
Selamun aleyküm.
Ha?
Hey hey little boy, hands up motherfucker, hands up motherfucker.
Hey, what's up, Papa G man?
Hands up. Öyle aşağı inerse kelle gider dude. Aracı bin lanet olası. Araca bin dude. Seni öldüreceğiz.
Ne?
Biz kötü insanlarız.
Ya neden öldüreceksiniz beni? Ben daha çok gencim.
Bu şehrin en kötü insanı benim.
Beni öldürmemeniz karşılığında size fitness programımı söyleyebilirim.
Seni öldürmememiz karşılığı fitness programı mı?
Evet.
Fitness programı olur.
Bir haftada on kilo garantili.
Haftalık on kilo ömrüm yetmez. Ben zaten beş yüz kiloyum. Abla bize çabuk yoga eğitimi ver yoksa senin kelliyi keseceğiz. Öldüreyim mi seni, çabuk söyle. üçe kadar sayacağım, on kere hayır demezsen öldürüyorum.
Hayır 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 hayır.
Başarıyla sınavı geçtin. Bize şimdi yoga eğitim ver çabuk.
Yoga eğitimi mi vereyim?
Evet.
Bir bacağınızı yavaşça aşağı doğru. Bacaklarınızı böyle ayıracaksınız sonra. Siz çok güzel yapıyorsunuz. Çok senkronize gidiyorsunuz şu an.
Al ulan motivasyon. Bir şey diyeceğim. Sen bize dalga mı geçiyorsun?
Hayır gerçekten.
Sen tekrar bir araca binsene bok surat.
Tamam hemen biniyorum.
Sen öne binmeye alıştın ha. Uşağın mı var?
Sana bir şey diyeceğim.
Efendim?
Ya senin canını alırım ya da sen de bize ortak olursun.
Kötü bir insan mı olacağım?
Evet, evet. Ama en kötüsü.
Ben bad girl olurum. Ama beni polise vermeyeceksiniz değil mi?
Abla polisler de bize çalışıyor, rahat ol.
Nasıl ya?
Biz bu şehrin babasıyız ha. Şimdi gideceksin, maske yapacaksın, sen de bizden olacaksın, soygun yapacağız.
Ama benim silahım yok.
Sıkıntı yok abla, hileden basarız.
Bunu takayım mı?
Abla bad boy oldun sen. Abla madem bad boy oldun sesini kalınlaştır.
Hey dostum.
Abla sen bu sesi var ya bütün kızları tavlarsın ha. Herkesin bir takma adı olacak. Benimki Deli Boy Mahmut.
Benim Afgan. Ben Arap'ım.
Seninki ne abla?
Bilmiyorum ne olsun.
Senin ismin artık Kara Fatma. Beyler bakın ne olursa olsun gerçek isimlerimizle birbirimize seslenmeyeceğiz, tamam mı?
Nasıl yani, ben şimdi sana Mahmut demeyeceğim.
Bana Mahmut demeyeceksin. Deli Boy Mahmut diyeceksin. Bizim rehine bulmamız lazım. Ha içeride biri var. Abla bak şimdi ne yapıyorsun söyleyeyim mi?
Ne yapıyoruz?
Adamı gidiyorsun diyorsun ki dışarıda beni taciz ediyorlar, yardım edin diyorsun. Adamı kaçırıyorsun.
Tamam tamam tamam. Beyefendi dışarıda birkaç tane adam beni rahatsız ediyor. Bir bakabilir misiniz ya?
Beyler şimdi tacizci gibi durmamız lazım. Patlat Meto!
Dur ben de ağzını vereyim.
Yani rahatsız etmeyin beni diyorum ama anlamak istemiyorlar.
Anladım.
Şurada karşıdalar.
Beyler oturmaya mı geldik? Patlatın R P ya.
Bu herifler bizi siker.
<laughs> Gelmiyor.
Siker siker çoğaltırlar.
Eee lan geleceğim dedi geri gidiyor. Eee zor.
Erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır. Geliyor musunuz?
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Geldiniz mi? Lütfen sevgilim olduğunuzu söyler misiniz ya?
Tabii ki tabii ki. Bir dakika.
Taciz olduğu belli olmakta.
Buyurun beyler.
Buyurun da buyur koçum.
Öyle yayılan yalanı geliyorum, bir sıkıntı mı var?
Beni rahatsız etmeyin dedim size. Sevgilimi getirdim işte.
Bu adam senin sevgilin mi lan? Ulan ne hayallerimiz vardı be baba.
Hepsi hayrete kaldı. Vay dünya vay.
Oğlum biz tacizciyiz, az sonra seni taciz edeceğiz lan. Sen bir araca binsene kardeş. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Beyefendi çok özür dilerim sizi böyle şeylere alet ettiğimiz için, kusura bakmayın.
Abla böyle olmaz, böyle olmaz. Abla adamı tehdit etmen lazım. Sen bad boysun. Bu marketi soyuyoruz. İn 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 in. Eller havaya, donlar aşağı.
Hayır, donunu aşağı indirmesin.
O götü göreceğim. Abla tehdit et bunu.
Çök lan yere, çök lan. Çök şuraya. Teslim ol. Teslim olmazsan kafana sıkarım. Senin lanet olası pislik. Eğer hemen teslim olmazsan kafanı tezgaha sürteceğim. Yeah. Oldu mu? Oldu mu? Tam bir illegal oldum galiba.
Abla galiba yeteri kadar agresif olamadın. Adam seni takmadı. Bir salar mısınız rica etsem? Ben adamı nazikçe uyarayım ya. Amına koydum.
Tam bir Afgansın.
Adam hala takmıyor. Adam galiba has sigma. Abla marketten istediğin bir şey var mı? Hazır soyuyoruz bari cismi stoklayak her şey ya.
Spora başlayacağımız için sizin sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Olmaz o yüzden.
Sağlık mı o ne?
Beni kapının ağzına soktun da bu kapı sürekli ağzıma vurup vurup duruyor.
Ağzına kapı vurmuyor. Benim yarrak vuruyor. Abla polislerle sen konuş.
Senin lanet olası aynasız. Hoş geldin. Oldu mu?
Memur bey kurtarın beni.
Çıkarın beni bu cehennemden.
Sus lan Samuray Jack. Abla gel öne, ben sana öğreteceğim.
Tamam.
Selamun aleyküm. Kıvırcık.
Selamünaleyküm kıvırcık.
Şimdi kral de.
Şimdi kral.
Buraya inenin kellesini koparırım.
Buraya inenin kellesini koparırım.
Ananın amına postalarım.
Ya al işte ya.
Gelin size bir anlaşma yapalım. Teslim olun. Ben de size inisiyatif sağlayıp yüzde elli indirim uygulayayım.
Ben niye o zaman bu kadar riske girdim ki?
Kaçmakla daha büyük riske gireceksin. beş yüz dolar ceza yiyeceksen iki yüz elli yiyeceksin.
Ya ulan hergeli herif, sen ne anlatıyorsun lan? Ne anlatıyorsun oğlum sen? Prezervatif mi kiralıyorsun bize, sen ne yapıyorsun? Biz adamın amına koyarız ha. Biz galiba bu konuşma işini beceremiyoruz.
Neden?
Kaplumbağa. Neyse dur onu demeyeyim. <laughs> Ben çıkıyorum marketten şerefsiz aynısızdan ha. Abla bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bizde ehliyet yok, sıkıntı olur mu?
Aa, hayır. Hayır.
Oğlum uçuyorduk arabadan amına koydum.
Sağdan çalın, sağ çalın.
Teknik olarak kaçtık, sıkıntı yok.
Olamazlar.
Hayatın hilesini buldum oğlum, hiç problem yok değil mi? Ne yapıyorsun lan? Oğlum P D bizden kaçıyor. Roller değişti artık, biz kovalıyoruz.
Oğlum adamları nasıl atlatırız bu kadar ama? Ben de bir anda tipi attık.
Tipi attık ne ya?
Oğlum bu P D gay mi?
Bu gay mi?
Los Santos Ninja Kaplumbağaları Departmanı konuşuyor. Aracını sağa çek.
Lan üç tane polis arabası takıldı peşimize.
Abla sıkıntı yok. Şoförde kim var biliyor musun?
Kim var?
Ben de bilmiyorum. Sürüyorum bomboş. Kanka hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Bir şey mi oldu ben görmedim. Benim gözler lahana salatası galiba.
Lastiğine sıkarım, sık da sıkayım.
Sıktığın zaman olacak, adamlar üç kişi idam edecekler bizi.
Aynen, güvenli bir yere çekip de bence şey yapalım.
Güvenli bölge ne? O C mi çıkıyorsun?
Hayır.
O C çıkacaksan oynamayalım kardeşim. O. O.
Şoför kötü memur bey. Takas yapak.
Yalnız ben acıktım ha.
Acıktın mı?
Sen benim yarrağımı ye.
Bir şey derdim de abla var.
Olur olur yeriz.
Agresif miydim ben? İnin lan sıkın lan. Ne yapıyorum ben? İdam edecekler bizi. Aa yat var lan. Kaliteli şehir. Abla ben burada pusuyorum. Bizimkiler nereye kaçtı? Eşek sıpaları direkt sattılar bizi.
Direkt kaçıp gittiler mi gerçekten?
Hain çok. Ayıklamak lazım. Sen Müslüman mısın?
Hayır. Allah!
O zaman Allah sana akıl fikir versin. Bizimkiler sıkıyor abla, dur savaşak var. Tek yedim ananı sikeyim ya.
Bu hayat beni çok yordu.
Allah belanızı versin.
Allah! Allah!
Sen Müslüman mısın?
Hayır. Ölmesi güzelmiş bak, kıvranıyor.
Oğlum benim karakter neden yarrak kürek hareketler yapıyor?
Şu göte bak. İki tane dünya yani.
Memurum benim yarrak kocaman.
Ceyto Kral Facecam açsın, götümü açacağım. Ceyto kamerasız mı yapıyor videolarını? Ceyto'ya saygım attı, kaliteli yayıncı seçti. Ya deme öyle bak. Şımarıyorum. Aşk o.
Aşkım.
Dur şu göte bakmak istemiyorum. Heyecanlanıyorum.
Pipimde bir hareketlenme oluyor abi.
İyi misin canım benim, gel.
Beni kalpten vurdu.
Ağlama. Ağlama ağlarım. Ağlama güldürme ağlama.
Beni. Beni.
Yat hadi yat.
Beni rahatsız etmeyin, ben yatıyorum şu an. Benim ablam nerede? Ablamı getirin bana.
Ablam. Kardeşim nasıl benim? Kardeşim.
Abla beni idam ettiler.
Ay sen burada mıydın?
Allah belanızı versin sizin. Bu arada abi bir şey diyeceğim. Maske benim yüzüme yapışık, haberin olsun, çıkartamazsın.
Efendim?
<laughs> Eşkıya mısınız lan siz?
Sağlammış.
Nesiniz lan siz? Bir şey diyeceğim. Her şeyi bu kız yaptı. Ailemle tehdit etti beni.
İtiraf ediyorum. Her şeyi ben yaptım.
Oha. Şaka yaptım, ben yaptım.
Hayır ben yaptım.
Hayır ben.
Sen yaptıysan bizi serbest bırak ama illegali sen.
Ayağından demire kelepçeler. Konu çok farklı yerlere gidiyor şu an.
Lan memur bak buraya koçum.
Anlatın çocuğa.
Efendim.
Buradaki beşiniz. Beni bırakın. Hepinize fivem hilesi.
Ne anlatıyor bu ya?
Maydanoz kafa bak lan buraya. Marul kafa.
Ne var lan?
Benim kelepçeyi çöz çabuk.
Otur oturduğun yerde.
Soturayım tamam.
<laughs>
Abla bir şey diyeceğim, sen uçuyor mu bana mı öyle geliyor?
Domuz.
Ablama bak, tek rakibi Türk Hava Yolları ya.
Ben yapamıyorum galiba. Bence ben bir çıkıp geri gireyim. Olmuyor çünkü. Bug'a girdim. Lan karakterim nereye gitti? Oy Yenur. Oğlum yürürken memesi sallanıyor.
Abi ben sana arkadan daha iyiyim mi la? Oha ne oluyor?
Oy. Ay, çok, bir an çok yanlış anladım. <laughs>
Memurum siz istiyorsunuz mu la bir tur? Memur gel de pompalayayım la.
Hayırın lan şimdi.
Tövbe tövbe. Ay, korktum ya.
Oh.
Korkuyorum şu an gitmeye.
Oh man.
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz lan?
Biz patlatıyoruz ya her gün.
Hanımefendi bir sararmışsınız böyle.
Evet evet ya, betim mezun attı benim.
Lan.
Efendim.
Siyahi ablama ne oldu?
Benim işte
Dur bak bakayım ya da bakmayayım, dur bakmasak daha iyi. Önceki videoda ihtar yedim, yine yemem.
ilaç tedavisinden bu hale geldim.
Ablamı geri getirin. Ben eski ablamı istiyorum.
Bu görüntü çok çirkin oldu ya.
Osurayım mı la? Heyecan olsun.
Pisleşmeyelim lütfen.
Nükleer bomba bıraktım buraya. Lan şerefsiz ablamı bırak. Ne yapıyorsun ablama? Ablamı bırak lan. Memurlarınız var lan.
Hanımefendi arkaya mı geçseniz acaba?
Arkaya mı geçeyim?
Selamun aleyküm.
Eyvallah.
Öf.
yüz yılın acısını bıraktım, sıkıntı yok. Abi benim osuruk da kokmaz normalde ha, parfüm gibi. Bak bir de osurayım mı? Oh.
Öf, bu ne kokuydu böyle ya.
Aa bir şey diyeceğim. Benim silahım var.
Nasıl silahım var?
Elleri kaldırın lan.
<laughs>
Elin kelepçeli değil mi senin?
Aa vallahi öyle miymiş?
Allah Allah. Nasıl ya, kelepçeli miymiş? Ay bugün çok güldük ama ya. İnşallah alamayız ha.
Bir şey diyeceğim, siz bizi nereye götürüyorsunuz memurum?
Marulların yetiştiği yere götürüyorum seni.
Marulların yetiştiği yer diyorsun. Ananın amına mı gidiyoruz? Sen oradan çıkmışsın.
İyi söyledin lan. Ya hayır, suç bunda değil hanımefendi. Suç bunun anasında. Bunu doğuracağına tamam mı?
Neden?
Köşeye girip sıçsaymış daha iyiymiş.
Ya bir şey diyeceğim, sen bir elleri kaldır artık ya.
Ama yapmıyor.
Neyse kelepçeliydim, unuttum.
Ya.
Memurum bir şey diyeceğim.
Efendim.
Beni hapishane diye şehirden yollamazsınız değil mi?
Müebbet.
Müebbet mi? Bana. Gelen kim lan? Şu gelen bir bana baksana, bir şey göstereceğim, gel. Aa pardon.
Ne yaptın?
Pardon. Vallahi bilerek olmadı. Otomatik kilitleniyor bende. Oh. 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 Ne oldu lan bana?
Saçını başını tara gel. Özür dilerim. Senin tarayacak saçın yoktu değil mi?
<laughs>
Oğlum kel oldu. Lan yine mi kel oldum ben? Lan dışarı çıkılmıyor.
Müebbet mi yedik yani? Abi nasıl sallanıyor böyle?
Abla ben senin önünü kapatayım, kimse görmesin onu, tamam mı? Dur şöyle. Şöyle yapayım ha, kimse görmesin abla. Saklan abla, kimse görmesin. Sapıklara bak, sabahtan beri izliyorlar. Şerefsizler sizi.
Size de kaydı şu an.
O o o pardon. O a ne oluyor lan?
Aa, niye? Aa!
Ne oluyor?
Delirttin lan beni.
İdam ederim sana.
Dikkat et. İdam tahtasına benden önce sen asılma kardeş.
Ablam benim raconu koydu. Yüzyılın raconu.
dokuz ayımız kalmış.
Kaybeder. Nasıl bakıyorsun lan? Oha kaliteli. Hapishane işini seç. Seçeyim abicim.
<laughs> Ya.
Abla ben departman basacağım, haberin olsun.
Nasıl ya?
Bildiğin departman basacağım az sonra. Buradan çıkayım, polisler düşünsün artık.
Allah ben departman basıyorum, Allah'a emanet.
Alındı anlaşıldı.
Galiba öldüm. Selamun aleyküm. La ne oluyor la? Ne oluyor ki la? Oğlum mal mısınız la? Baba firar. Departmanınızı basmaya gidiyorum, Allah'a emanet. Departmanınızı basıyorum, Allah'a emanet. Bak basıyorum basıyorum, departmanı basıyorum. Bir söz vardır bilir misiniz? Sikiş kaçınılmaz amcıkla. Dur la geçme lan. Bir abimin sunucusu açılıyor. İsmi Raid Community. Bak bak sen isme bak. Böyle isim kimse de yok ha. Bu videoyu zaten Raid Community'de çektim. Beni banlamadılar, sponsorluk verdiler. Yani bu sunucu çok kral bir sunucu, anlatamam. Scriptleri olsun, yetkilileri olsun, işleyişleri olsun. Gayet çok güzel. Herkes öneririm aga, gelin takılın. Bana da bu video için çok destek oldular. Vallahi Allah razı olsun. Bu kadar. Siktirin.
Üç yüz on yedi gün dalgalarda var bir hüzün.